Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerinden kardeşlerim, eve girerken bile misvak kullanmak sünnettir. Abdest esnasında misvak bulunmadığında dişlerimizi parmaklarımızla hilallamak, ovalamak sünnettir. Evet, dişleri enlemesine misvak, misvaklamak sünnettir. Başka bir hadis-i şerifte misvak kullanılmış olarak kılınan namaz, misvak kullanılmadan kılınan namazdan yetmiş kat daha üstündür. Ya o yüzden ne yapmamız lazım? Namazımızın daha faziletli, sevabının daha fazla olması için dişlerimizi misvaklamamız lazım kardeşlerim. Evet. Abdest alırken misvak kullanmak abdestin sünnetlerindendir. Yatmadan önce abdest almak sünnettir. Sağ yanına yatmak sünnettir. Yatarken aşağıdaki gibi dua etmek sünnettir. Daha sonra konuşmadan uyumak sünnettir. Aşağıdaki duada Allah'ım sana teslim oldum, yüzümü sana döndüm, işlerimi sana havale ettim. Hem ümit ettim hem de korktum ama her halde sana sığındım. Zira sığınacak başka kimse yok. Senin hükmünden kaçış da yok. Ancak sana dönüş vardır. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin nebiye iman ettim e, diye bu şekilde dua eder. O gece ölürse fıtrat üzere ölür o kişi. Bu duayı yaptıktan sonra dünya kelamı da konuşma buyurulmuş. Bu, bu şekilde bu kitapta o kadar çok ilimler var ki kardeşlerim, okuyalım, amel edelim kardeşlerim.